Merhaba, şu anda Kahramanmaraş'tan Kılavuzlu Köprüsü'nden yola çıktık. Hedefimiz Afşin ve Elbistan. Yol arkadaşım Erdal Kırbey ile birlikte seyahat halindeyiz. Sevgili Erdal merhaba, nasılsın?
Merhabalar Mehmet abi, teşekkür ederim.
Şu anda Yeni Şafak'ın Yeni Şafak Gazetesi Kahramanmaraş temsilcisi Erdal Kır, yol arkadaşım. Kaptan o sürüyor, ben kamerayı alıyorum. Şu anda yeni yapılan yola girmek üzereyiz. Kılavuzlu Köprüsü'nden geçtik. Yeni yola, otoban gibi yola doğru gidiyoruz. Sevgili Erdal'cığım, bu yola daha önce gittin mi?
Aşağı yukarı her hafta Mehmet abi.
Peki bu yolun konforundan memnun musun?
Mehmet abi, bu yolun konforu on numara, çok güzel. Eski o sıkıntılı e, yollardan kurtulmuş olduk. Yalnız burada şunu da not etmemiz lazım. Geçen pazar mesela en yakın zamanda buradan geldik abi, bu şeyde burada yığılmalar oluyor.
Evet.
Özellikle de pazar günleri ışıklarda ve orada kontrol noktasının yolu daraltmasıyla birlikte e, yoğunluk oluşuyor. Burada kazalara sebep sebep veriyor. Üç araba birbirine girmişti. Yani e, en yakın geçen pazar günü. Bununla ilgili bir çalışma yapılırsa bu yol daha da güzel olur diye düşünüyorum.
Peki sence bu nasıl bir şey yaparlarsa bu yoğunluk azalır?
O kontrol noktasıyla kaynaklı bildiğim kadarıyla özellikle de yani orada yol daraldığı için tek şeride düşüyor.
Evet.
Onunla ilgili bu kontrol noktasını farklı bir yere çekerlerse çözülür diye düşünüyorum yani. Özellikle de ya da o ışıkları işte farklı bir sistem mi yaparlar? Yani bekletilmeyecek şekilde. Ora bir an önce çözülmesi lazım çünkü her hafta aşağı yukarı pazar günleri e, kaza olur diye düşünüyorum.
Şimdi sevgili Erdal, yasaklar kalktı.
Evet.
Tahmin ediyorum bundan sonra yol kontrolleri de bu kadar sık olmaz. Biz yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet.
Kahramanmaraş'tan çıktık. Yaklaşık bir beş kilometre falan oldu tahmin ediyorum.
Evet.
İlk tünele giriyoruz. Hatırlarsanız bu, bu tüneller daha sonra ikinci bir projeyle hayata geçti.
Evet, evet.
Ve bu proje, yol, bu tüneller, bu yeni projeyle birlikte yol konforu müthiş arttı.
Evet.
Hatırlarsan sizinle Konya seyahatimizde o Pozantı'daki tünellerle burayı karşılaştırmıştık. Demiştik ki buranın eğimi ve kalitesi Pozantı'dan daha iyi demiştim. Şu anda tünelleri, ilk tünelimizi geçiyoruz.
Evet.
Ne diyorsunuz? Pozantı'daki yol konforundan daha iyi değil mi bu yolun konforu?
Güzel Mehmet abi, aynı her şeyi on numara.
Eğimi, konforu.
Allah devletimize zeval vermesin. Yani Allah yapanlardan razı olsun.
Şu anda Yedi Uyurların şehri, yiğitlerin harman olduğu şehir Afşin'e doğru gidiyoruz. Afşin'e girmek üzereyiz. Şimdi Afşin'e giriyoruz. Burası Afşin'e ortadan giden bir yol. Ben bu yolu çok severim. Bu yoldan Afşin'e bakmanın, Afşin'i seyretmenin ayrı bir güzelliği var arkadaşlar. Afşin bu bölgede en eski yerleşim birimlerinden birisidir. Bakın Afşin'de bizi minare karşılıyor. Cami karşılıyor. Bura müthiş bir şey. Sol tarafımızda Atlas Tepesi var. Şu anda Ashab-ı Kehf'e gidiyoruz. Bu defa yol arkadaşım Ömer Köse Balaban'ın kardeşi, kardeşimiz Selçuk Bey. Selçuk Bey ile birlikte yola çıktık. Ashab-ı Kehf'i ziyaret etmek istiyoruz. Ashab-ı Kehf'in benim hayatımda çok önemli bir yeri var. Çünkü rahmetli dedem babama vasiyet etmiş, babam da bize vasiyet etti. Eğer ekonomik durumunuz hacca gitmeye müsait değilse yedi Cuma'yı Ashab-ı Kehf'te kıldığınızda sekizinci Cuma'da gönül rahatlığıyla kurbanınızı kesebilirsiniz. Allah size hac sevabı yazacaktır diye bir anlayış var Elbistan ve Afşin bölgesinde. Biz de imkanımız yoktu. Geçtiğim, geçen yıllarda yedi defa Umre'ye, yedi defa Ashab-ı Kehf'e gittim. yedi Cuma, sekizinci Cuma'da kurban kestim. Rabbim kabul eylesin diyoruz. Şimdi Ashab-ı Kehf yoluna düşmüş bulunuyoruz. Afşin'in içinden Ashab-ı Kehf'e doğru seyir halindeyiz. Sevgili Selçuk, Ashab-ı Kehf'ten Ashab-ı Kehf kaç kilometre?
Herkese merhaba, hoş geldiniz tekrar Afşin'imize. Ashab-ı Kehf Afşin merkeze yedi kilometre civarında. Ee, Roma döneminde o zaman Takyanus adında zalim bir e, vali diyelim, yani o zamana bağlı. Bu vali tanrılık iddiasında bulunuyor. O zaman ki gençler, birkaç arkadaş buna isyan ediyorlar. İsimleri başta Yemliha, Sazenuş, Mernuş, Mislina, Kefeşte Tayyuş ve Kıtmir. Başı çeken arkadaşlar şu bulunduğumuz yoldan tanrılık iddiasına tabi muhalefet ediyorlar ama belli bir süreç sonra Afşin'den kaçma gereği duyuyorlar. Bulunduğumuz yoldan bu mağaralara doğru hareket ederken yolda bizim Kefeşte Tayyuş dediğimiz çobanla karşılaşıyorlar. Nereye gidiyorsunuz dediklerinde işte biz Takyanus'un zulmünden kaçıyoruz, biz Allah'a inanıyoruz, tek Tanrı'ya inanıyoruz. Her şeyin bir yaratıcısı var ve bu zulümden kaçmak için dağa çıkıyoruz, mağaraya gidiyoruz diyor. Kefeşte Tayyuş, ben de size katılmak istiyorum diyor. Şu ilerideki az ön, az sonra varacağımız Koyun Taş dediğimiz bir mevki var. Kefeşte Tayyuş da o altı arkadaşa katılınca Kıtmir köpeği ben de geleceğim diyor. Bazı rivayetlere göre dile geldiği söyleniyor ama doğru olmayabilir. Kefeşte Tayyuş'un arkasına Kıtmir de katılıyor. Yedi kişi, bir de köpekleri Kıtmir bu yoldan mağaraya doğru devam ediyorlar. Bir rivayete göre de Kefeşte Tayyuş'un, çoban Kefeşte Tayyuş'un koyunlarının orada taş olduğu söylenir. Şu an Emirli köyünden geçiyoruz.
Eski adı neydi buranın?
Dolayısıyla, dolayısıyla Koyuntaş e, ismini alan bölgede o şekilde bir e, bizim hatıramızda yer alır. Birazdan oraya geleceğiz.
Ashab-ı Kehf Afşin'e hakim bir tepe üzerinde kurulu. Şu anda Ashab-ı Kehf gezimiz başladı.
Geçmişten bugüne bir ibretlik hadise Kur'an'ımızda anlatılan Ashab-ı Kehf yıllarca uyuduğunu, sonra halkın arasına indiğini, bize büyük bir köprü kurmuş. Geçmişteki insanlar nasıl yaşamış, inançlarını nasıl muhafaza etmiş, Cenab-ı Allah'ın her şeye kadir olduğunu, insan inancını, itikadını korumasını yeter ki azim gayret olsun, güzel bir örnek. Bugün gerçekten bu işin bir boyutu, diğer boyutu Afşin'imiz, şu tarihi eser, şu güzel eser gerçekten Kahramanmaraş için bulunmaz bir eser. Kahramanmaraş'ın tanınması açısından tüm bu alanda söz sahibi olan insanlar buraya el atmalı. Buranın tanıtımı, Afşin'imizin tanıtımı, Kahramanmaraş'ın tanıtımı konusunda biraz daha gayretli olması gerektiğine inanıyorum.
Teşekkür ediyorum Şevket Bey. Biz Ashab-ı Kehf'i tanıtmaya devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Size de iyi gezmeler diliyorum. Görüşmek üzere inşallah.
Ashab-ı Kehf mağarası şu an önünde bulunduğumuz yer. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde geçen kıssa malumunuz olduğu üzere bütün e, izleyenlerin e, dokuz yirmi altıncı ayetler Kehf suresi muazzam bir e, kıssadır. Bir grup gencin, yaşça çok küçük olan üstelik bir grup gencin şehri terk ederek gelip bir mağaraya sığınmaları ve o mağara içerisinde uzun yıllar boyunca Allahu Teala tarafından uyutulmalarını anlatır bize dokuz yirmi altıncı ayetler arasında toplam on sekiz ayetle. İşte bu hadise e, tabii yapılan çalışmalar, ilmi çalışmalarla nerede gerçekleştiği sorusunun cevabı da es, es, asırlardan beri aranıyor ama bu sorunun cevabı aslında çoktan bulunduğu olarak düşünebilirsiniz. Çünkü e, Ashab-ı Kehf'le ilgili en kuvvetli ihtimalin olduğu, onların uyumuş olma ihtimalinin en kuvvetli olduğu yerin Efsus şehri eski adıyla olduğunu, bir önceki adıyla Arabisos olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü buradaki tüm deliller o gençlerin yaşadığı e, kronolojik e, duruma ve de aynı zamanda da Ashab-ı Kehf'le ilgili tüm anlatılara uygunluk arz ediyor. Evet, e, isterseniz önce Kehf kıssasını hatırlayarak başlayalım. dokuzuncu ayetten itibaren okuyarak size hatırlatmak isterim kıssayı. E, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yoksa sen Ashab-ı Kehf'i ve Rakim'i şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? Onlar o vakit bir mağaraya sığındılar ve şöyle dediler. Ey Rabbimiz, bizlere tarafından bir rahmet ihsan et ve bizi bu zor durumdan kurtar. Bunun üzerine onları bir mağarada uzun yıllar boyunca kulakları üzerine yatırarak uyuttuk. Sonra iki gruptan hangisinin onların mağarada kaldığı süreyi daha iyi hesaplayacağını göstermek üzere uyandırdık. Onlar Rablerine iman etmiş gençlerdi ve biz de onların inançlarını, Allah'a olan bağlılıklarını artırdık ve kalplerine de kuvvet verdik. Kalplerini sağlam kıldık, metin kıldık ve onlar kıyam ederek dediler ki diye başlayan o meşhur konuşmayı aktarıyor bize Kur'an-ı Kerim olduğu gibi. Dakyanus ve putperestlerin önünde yapılan o tağuta karşı yapılan iman konuşması ve bu konuşmayı bütün detaylarıyla yine Kur'an'dan okuyoruz. Ayağa kalkarak dediler ki onlar, Efsus şehrinin merkezinde Diokletianus, biz bölge halkı tarafından Takyanus ya da Dakyanus olarak nitelendirdiğimiz Kayser'in önünde e, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz asla ondan başkasına ilah demeyiz. Eğer ondan başkasına ilah dersek andolsun ki batıl bir iş yapmış oluruz. Ve dediler ki sizler bizim kavmimiz Allah'tan başka ilahlar edindiniz. O inandığınız şeylerin ilahlığına dair açık bir delil getirseniz ya, artık bir yalan uydurup Allah hakkında kötü şeyler söyleyenden daha zalim kim olabilir?
Madem ki onlardan uzaklaştınız, bir mağaraya sığının ki Rabbiniz size rahmetini yaysın ve sizi bu zor durumdan kurtarsın. Güneşi görürsünüz ki doğduğu zaman mağaralarının sağına doğru yönelir, meyleder, onları sağ taraftan keser gider ve batarken de onların sol taraflarına geçer, onları sola makaslar, onlara soldan teğet geçer ve onlar uyudukları sırada mağaranın geniş yerindedirler ki bu Allah'ın ayetlerindendir. Allah kime hidayet ederse o doğru yoldadır. Kimi de hidayetten yoksun bırakır, saptırırsa artık onları doğru yola iletecek bir yardımcı bulamazsınız. Ve siz eğer onları görseydiniz mağarada uyanık sanırdınız. Halbuki uykudaydılar, biz e, uyumaktaydılar ve biz onları uyudukları sırada sağlarına ve sollarına çevirirdik ve köpekleri de mağaralarının önünde ve ön ayaklarını uzatmış haldeydi. Onları o halde görseydiniz mutlaka mağaranın bulunduğu mahalden firar eder kaçardınız ve mağara içerisinde gördükleriniz kalbinize büyük bir korkunun gelmesini sağlar ve içiniz ürperirdi. Ve biz onları uyandırdık ki aralarında birbirlerine sorsunlar. İçlerinden biri biz burada ne kadar uyuduk dedi. Dediler ki yine kendi içlerinden birileri bir gün ya da birazı kadar günün uyumuşuzdur. Sonra yine tartışmayı bir kenara bırakarak bizim burada ne kadar uyuduğumuzu en iyi Rabbimiz bilir. Ve şimdi içimizden birini ki Yemliha'dır o rivayetlerde geçen herkesin bildiği üzere bir fırına uğramıştır çünkü ekmek almak için. Ve dediler ki e, içimizden birini şu gümüş parayla yiyecek almak için şehre gönderelim ve o giden bizler için baksın hangi yiyecek daha temiz, daha helalse ondan bize biraz rızık getirsin, ancak bunu yaparken çok temkinli davransın. Sakın bizi birine sezdirmesin. Çünkü bizi ellerine geçirirlerse ya taşlayarak öldürürler ya da kendi dinlerine döndürürler ki o zaman da ebediyen iflah olmayız dediler. Ve biz onları insanlara fark ettirdik ki, onların insanlar tarafından fark edilmelerini sağladık ki Allah'ın vaadinin hak ve kıyamet anının bir gün mutlaka geleceğini bütün insanlar bilsinler. Bu arada onların durumlarını tartıştılar sonrakiler ve üzerlerine bir bina yapalım dediler. Rableri onları en iyi bilendir ki bu tartışmadan galip çıkanlar biz onların üzerine bir mescit yapacağız dediler. Üçtürler, dördüncüleri köpekleri diyecekler. Beş kişidirler, altıncıları köpekleri diyecekler ki bu gaybı taşlamak, karanlığa taş atmaktır ve onların sayıları için yedidirler, sekizincileri köpekleri diyecekler. De ki onların sayılarını en iyi Rabbim bilir. Onlar hakkında çok az insan dışında bilgi sahibi olan yoktur. Açık bir kanıt olmadan elinde onlar hakkında münakaşa yapma ve onlara soru sorma ve varsa yarın yapacağım bir iş ben bunu mutlaka yaparım deme. Ancak Allah dilerse de ve unuttuğun zaman Rabbini hatırla, onu an, onu zikret ve de ki umulur ki Rabbimiz bizi doğruya en yakın olana eriştirir. Onlar mağaralarında üç yüz yıl uyudular ve buna dokuz da ilave ettiler. De ki onların uyuduğu süreyi de en iyi Rabbim bilir. Çünkü göklerin ve yerin tüm bilinmezlikleri Allah katındadır. Allah öyle, öyle güzel görür ve işitir ki onların Allah'tan başka hiçbir yardımcıları da yoktur. Ve Allah kendi hükümlerine bir insanı asla ortak etmez.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Sadakallahu azim.
Sağ olun. Şöyle bir Şöyle bir gezeyim.
Allah hiç şüphesiz doğruyu
Bakın burası Yedi Uyurların uya-, uyuduğu mağara. Burada eskiden de bir su vardı. Şu anda insanların burayı gezmelerine izin verilmiş. Bir ara izin verilmemişti. Şu an mağaranın içerisinde çocuklar geziyor. Ashab-ı Kehf gezimize devam ediyoruz. Daha önce kilise olarak Roma döneminde yapılan yer, daha sonraki dönemde cami olarak yapıldı ve şu anda camide cemaat namaz kılıyor. Allah kabul eylesin. Biz de biraz sonra namazımızı kılacağız. Şimdi bu yapının devamı neredeydi? Aşağıda yerler vardı.
Aşağıdan devam edeceğiz. Küçük bölümler var.
Burada yine böyle bu şekilde bir koridorumuz var. Hı hı.